Tüm çalışanlar olarak Kipaş ailesi olgusuna inanırız biz. Kipaş'ta ben yoktur, Kipaş'ta biz varız. Ben Murat Kopar, 1977 yılında Kahramanmaraş'ta doğdum. Eğitim hayatımı yine Kahramanmaraş'ta tamamladıktan sonra ürün geliştirme uzmanı olarak Kipaş ailesine katıldım. Ve halen ürün geliştirme uzmanı olarak görev yapmaktayım. Okuldayken şirket ziyaretleri kapsamında Kipaş ziyareti gerçekleştirdik. Bu ziyaretleri yaparken Kipaş'ın devasa işletmelerini, devasa bir entegre tesis olduğunu gördük ve çok hayran kaldık. Hatta birkaç arkadaş da kendi aramızda böyle bir yerde çalışmalıyız, burada çalışabiliriz diye de sohbet oldu. 1997 yılında okul bittikten sonra iş başvurusunda bulunduk. Başvurumuz ve mülakatımız olumlu değerlendirildi ve işe alındık. Sıfırdan yeni bir ürünün tasarlanıp ortaya çıkarılması ya da üretiliyor olan bir ürünün, kumaşın geliştirmesini yapmakla mükellefiz. Tabii bu ürünleri, bu geliştirmeleri yaptıktan sonra üretim bandına sağlıklı ve sorunsuz bir şekilde aktarılması görevini de üstlenmiş bulunuyoruz. Başarılı bir projenin altında Kipaş yazması ya da benim ismimin ya da başka bir arkadaşımın isminin yazması hiç fark etmez. Bu ailemizin, Kipaş ailesinin başarısıdır diye düşünüyorum. Bundan birkaç sene önce Kipaş kuruluş yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde yönetim kurulumuzun aldığı bir kararla 20-25 yıllık çalışanlarına ödüllendirmek, onure etmek, hatırlamak amacıyla bir ödül töreni düzenlenmesini talep ettiler. Ve akabinde 20-25 yıllık çalışanların, personelin isim listeleri çıkarıldı. Ona göre organizasyon tertip edilecek, hediyeler belirlenecek, alınacak. Ancak şöyle bir aksilik, küçük bir aksilik yaşandı. Benim de işlerinde bulunduğum 15-20 kişilik kadar bir grup arkadaşın isimleri listelerde çıkmadı. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hanife Öksüz Beyefendi ve Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Ali İbrahim Gümüşer Beyefendiler bu 15-20 kişilik gruptan haberdar olunca onların ödüllerini de biz kendi odamızda biz verelim diye bir karar almışlar. Şimdi bu ödüllerin maddi manevi öneminin yanı sıra ödülümüzü onların elinden, bizzat onların elinden kendi odalarında almak, hatta daha samimi bir toplantı, sohbet ortamında geçmesi bizi ayrıca mutlu etti. Yani özetle şunu diyebilirim ki bu ilk listeler hazırlanırken ki yaşanan küçük aksaklık bize çok güzel bir anı olarak geri dönüş sağladı. Tekstil konusu bir derya deniz. Tekstilin her şeyini biliyorum demek pek mümkün değil. Bu herkes için geçerlidir. Genç arkadaşlarım, kariyerine yeni başlayan arkadaşlarım, ben işimi yapacak kadar tekstili öğrendim, tekstili biliyorum yanlış düşüncesine kapılmasınlar.
Kipaş ailesinde geçirdiğim 25 yıl içerisinde acı tatlı birçok anımız oldu, hatıralarımız oldu. Hepsinden önemlisi, özetle şunu söylemek isterim. Baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Burada tanıdığım güzel dostlarıma, amirlerime, onların gözünde hoş bir iz bırakabildiysek ne mutlu bize.